YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Dün başladım, bugün bitirdim. Dün on sekiz Cuma'ydı. on sekiz Ekim iki bin yirmi dört Cuma'ydı. Bugün de on dokuz Ekim iki bin yirmi dört Pazar, şey, Cumartesidir. Bakayım. Derin deniz yazmışım, sevdasına yanmışım, nasıl yazmışım? Ben bunu en iyisi müzik olarak okuyayım, ayak vereyim. Besteciler, aşıklar arkadaşlar, besteciler yapıyor. Beste izin aldılar bende birkaçı. Kalem tükenmiş yazmaz, kalem tükenmiş yazmaz. Yaz ismini cismini, yaz ismini cismini. Zor muydu göndermedin, ısrar ettim resmini. Bal tatlı sözlerinle sen büyüledin beni. Derin deniz yazmışım sevdasına yanmışım. Derin deniz yazmışım sevdasına yanmışım. Bak bu ayak güzel. Kalem tüt, kalem tükenmiş yazamaz. Yaz ismini cismini. Zor muydu göndermedin, ısrar ettim resmini. Bal tatlı sözlerinle sen uyuttun beni. Bal, bal tatlı sözlerinle sen büyü, büyüledin beni. Bal tatlı sözlerinle sen büyüledin beni. Seni de sesi de kulağımda, aklımdadır çıkmıyor. Bil yaralar kapanır, dil yarası acıdır. Bil yaralar kapanır, dil yarası acıdır. Bil yaralar kapanır, dil yarası acıdır. Hayatta süründürür, beden ise yorgundur. Derin deniz Yazmışım, sen büyüledin beni. Gökçeoğlu sürprizler insanı şaşırtıyor. Kavuşmazsa sevenler yol viran yoludur. Yol viran yoludur. Yüce kudret kalemi kaderleri yazıyor. Kaderleri yazıyor. Derin deniz yazmışım. Sen büyüledin beni. Benim bu videomun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde size geliyor.